Üzerinde çalıştığım yeni karpuz çekirdekleri işe yararsa çiftçi Şirin, yakında bütün köyü bir yıl doyuracak kadar karpuza sahip olacağız.
Evet, eğer doğruysa Şirin Baba, Şirin Çileği'nin hakimiyetine de bir son vereceğiz.
Karpuzdan nefret ediyorum.
Şey, payını yemesi için aşçıyı çağırabilirsin.
Paylardan da nefret ediyorum.
Nasıl yaptığını gördünüz mü Şirinlerim?
Aa, evet Şirin Baba.
Tembel Şirin yine mi uyudu?
Evet, öyle görünüyor. <laughs>
Şirin Baba, vaktimizi harcamayalım.
Ah, köye geri dönmeliyim ama sana aptal Şirin ve somurtkan Şirin yardım eder.
Peki tembelle ne yapacağım ben?
Sesi çok çıkarsa onu uzağa taşırsınız.
Horlamadan nefret ediyorum.
La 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 la.
La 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 la. Yaşasın, şunu görüyor musunuz?
Bir tane daha var, biri daha çıktı.
Her tarafa dağılıyorlar.
Ne kadar hızlı. Şirin çileği tarlasına doğru gidiyorlar. Dur bitki, sana emrediyorum. Ne kadar garip, horlayan bir bitki.
İmdat, imdat yılan!
Ee, inanılmaz. Bu bitki senden bile daha yüksek horlayabiliyor.
La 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 la.
Durdurun o bitkiyi.
Şirin karpuzu bitkisi rüya görüyor olmalıyım. Bu tohumlar çok güçlü. Şirinler, şirin karpuzu dallarına dikkat edin.
Dur bitki, sana dur diyorum.
Horlayan bitkilerden nefret ediyorum.
Ay, ne kadar güzel çiçekler.
Çiftçi, bu şeyi durdurmanın hiç yolu yok.
Ben hallederim. Sen tembeli köye geri götür.
Merhaba.
Merhaba, merhaba.
Çiftçi Şirin neredesin?
Ben burada tarlamdayım. Kimsin sen ve neredesin?
Ben Usta Şirin, köydeyim. Bu inanılmaz bir şey.
Bu gerçekten çok şaşırtıcı.
Mucit, şimdi sen bitkinin içinde bir yerde mi saklanıyorsun ha?
Gel buraya güçlü Şirin, sana ihtiyacım var.
Oo, olamaz, bitki Mucit'i yemiş. Dayan Mucit, sana yardım edeceğim. Ben şunu döveyim de biraz gözüne vurayım.
Güçlü Şirin, benimle Şirin Baba'nın evinde buluş.
Rüya görüyor olmalıyım.
Mucit, güçlü, neredesiniz?
Biz buradayız Şirin Baba.
Biz buradayız Şirin Baba.
Orası neresi?
Senin arkan.
Senin arkandayız.
Aa, <laughs> demek buradasınız. Bu şirin karpuzu dallarına çözüm bulmalıyız, hem de hemen.
Haklısın Şirin Baba. Birkaç Şirin çağırın da bunları keselim hadi.
Ama karpuzlara ihtiyacımız var. Ama bu şirin karpuzu deneyi kontrolümüzden çıktı.
Sen bir dahisin Şirin Baba. Bunu nasıl başardın?
Ee, şey, çiftçiyle konuşuyordum ve...
Ve bunlar tarladan buraya kadar geldi. İnanılmaz. Şirin Baba, bu tarihimizin en büyük icadı olabilir. Buna Teleşirin, e, Teleşirin adını veriyorum. Teleşirin!
Bak bebek, çok yakında dünyanın her yerindeki şirinlerle konuşabileceksin.
Ya lütfen yine saçmalama hayalci. Dünyadaki bütün şirinler zaten bu köyde.
Evet evet, Mucit Şirin'in teleşirini çok iyi olacak galiba.
Ya bana sorarsan Şirin Baba bu son derece budalaca. Havada dolaşan bütün budallar, bitkiler filan.
Şimdi sadece iki damla yakut suyu ama çok dikkatlice. Oo, bu şey çok pahalıya mal oldu Azman. Ama annem derdi ki bu sefil küçük şirinler için parfüm sayılırmış.
Şirine, ben müzisyen Şirin. Beni arıyormuşsun galiba.
Çiftçi Şirin, seni hala duyamıyorum.
Güçlü Şirin, o dalı buraya uzat.
Aa, senin sesin miydi? <laughs> Bir an sandım ki Azmancığım o e, yani sefil şeylerin sesi sandım.
Şirin Baba sıra bende.
Şirinlerin!
Sessiz ol yaramaz, onları kaçıracaksın yoksa. <laughs> Ben haklıydım, kokuya dayanamaz onlar.
Ya ne kadar güzel, sıra bende.
<laughs> İşte tuzağıma düştüler, çatıma asla çıkamayacaksınız.
Ha, git şu tembelin sesini kes olur mu?
Evet, şimdi anlaşılıyor. Şirinler tünel kazıyor demek. Bu derece budala yaratıklardan böyle zekice bir plan ha?
Budala mı? Sen kime budala diyorsun gözlüklü Şirin?
Ben budala demedim.
Yakaladım. Kim bilir kaç tane var.
Şakacı, bu senin şakalarından biri mi yoksa?
Aa. Aa, demek öyle ha, konuşan bir boru. Bu dalın içi boş ve bu sesler şeyden geliyor olmalı. Bil bakalım nereden Azman? Tabii ki Şirinler köyünden, beyinsiz. <laughs>
Bu teleşirin çok saçma sapan olacak galiba.
Ve üstelik bu sesler beni deli ediyor Şirin Baba. Ben dikkatini önemli bir noktaya çekmek istiyorum. Şirinler teleşirinle gereksiz sohbetler yaparken asıl işlerini tamamen göz ardı ediyorlar.
Beni endişelendiren Bebek Şirin'in uyku saatleri. Bebek Şirin bu seslerin içinde uyuyamıyor ki. Müzisyen, sessizlik çağrısı yap ama yüksek olsun. Şimdi beni dinleyin şirinlerim. Bütün bu hep bir ağızdan konuşmalar Bebek Şirin'in uykusunu bölüyor. Dahası benim de başımı ağrıtıyor. Artık teleşirini kullanmak için bazı kurallar getireceğim.
Sen konuşmaya devam et Şirin Baba. Şam babası, fark ettin mi Azman? Sesi biz yürüdükçe yakınlaşıyor, onlara yaklaşıyor olmalıyız. <laughs>
İzin almadan konuşanların bitkilerini keseceğim ona göre.
Hayır.
Hayır.
Hepsi hazır gözlüklü.
Tembel! Eğer bir horlama sesi daha gelirse...
Au, hey, hey, kahrolası inatçı dallar sizi. Lanet olsun, lanet olsun, lanet. Ha?
Aa, kötü sözler söyleyen bütün şirinlerin bitkileri evlerinden çekilecektir. Beni anlıyor musunuz?
Ah, çok özür dilerim. <laughs> Ya oy.
Ne diyorsun? Süslü Şirin yeni pantolon mu almış?
Santral Şirine ile acil bir görüşme yapmalı.
Üzgünüm Aşçı Şirin, bitkisi meşgul. Üzgünüm Süslü, üç dakika sona erdi. Seni bağlıyorum Aşçı Şirin.
Gözlüklü Şirin, Süslü'den sonra sıra bende sanıyordum.
Ay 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 hayır değildi. Şeye benziyordu, sıra bendeydi.
Evet evet, Aşçı Şirin bebek Şirin'in
Şirin Baba, senin evine geliyorum.
Benden istediğin
Pekala, yeter artık. Şirin Baba her şeyden sen sorumlusun dedi ve kim olursanız olun hatlarınızı... Hayır! Hayır Şirin Baba ne yaptım
Sorununu iyi anlıyorum gözlüklü Şirin. Artık havada çok karardığına göre teleşirini sabaha kadar kapatmanı istiyorum. Evet, iyi geceler küçük şirinlerim. Hepinize iyi geceler.
Ben? Şirin Baba bağırmak istemedim.
İyi geceler gözlüklü Şirin.
İyi geceler Şirin Baba.
İyi geceler Aşçı Şirin.
İyi geceler Şirine.
İyi gecelerden nefret ediyorum.
Sefiller, o küçük iğrenç yaratıklar uykuya daldılar Azman. En iyisi ben de sabaha kadar burada yatayım bari, ne yapayım?
Bu ses de ne?
Ha, büyük bir ayıya benziyor. Şirin Baba!
Kapatın şunu, uyumam lazım.
Tembel Şirin, kes şu korkunç horlamayı.
Ama o ben değilim Şirin Baba.
Aa, bu, bu, bu bir ayı.
Şirin Baba, uyanık mısın?
Uyanık olmasaydım bile yumruklarım ve bağırışlarını uyandırırdı. Tamam Şirinler, tamam, kesin o bitkiyi, kesin hemen.
Bütün bitkiyi mi?
Hayır, o koca ayının uyuduğu yere gidin ve onun yanındaki dalı kesin.
Peki Şirin Baba.
Belki <laughs> şirinleri şekerleyip turtama koyarım. Ne güzel olur.
Şirin Baba, imdat! Bu Gargamel!
Sakın korkmayın küçük şirinlerim. Gargamel geceleri ormanda yürüyemeyecek kadar çok korkar hayvanlardan. Güçlünün dediğine göre dallar Gargamel'in şatosuna kadar ulaşmış ve duyduklarınız onun uykusundaki konuşmalarıymış.
Şirin mamanı yesene Azman, yoksa soğuyacak.
Yaşasın!
Gördünüz mü? Gargamel artık yok.
Oh, Şirin Baba, güçlü gözcü ve çiftçi neredeler?
Aa, onları horlayan ayıyı bulmaya yolladım.
Ha, Gargamel mi?
Hayır, hayır. O küçük cesur şirinleri tuzağa yollamış olabilirim.
Of! Bütün gece boyunca yürümüş gibiyiz.
Ayıyı görüyor musun?
Baksana dallar bunun her tarafını sarmış.
Kafası ne tarafta ki?
İşte orada. Hey, dalları şu uzun büyük burnundan çıkaralım önce. Şurayı keseyim.
Uzun büyük burun mu?
Bir şirin Azman, bir şirin.
Ay! Gargamel!
Ah, ay.
Ay!
Ey o kahrolası bitki dalları. Oh, işte oradalar. Azman yakala.
Nereye gidersek gidelim köye giden yolu göstermeyelim.
Nereye giderseniz gidin sizi küçük şirinler, tek yapacağım şey o sefil seslerinizi izlemek, başka bir şey değil. <laughs>
Hadi yukarı.
Artık onları yakaladık Azman. Kaçabilecekleri hiçbir yer... Oy, ay, ay. Azman! Kurtar beni Azman! Seni akılsız kedi. Neredesin yine?
Evet, Gargamel'in şatosunda değiller ve Gargamel de...
Bak Şirin Baba. Bu Şirin Baba.
Şirin Baba orada orlayan büyük bir ayı değilmiş. O, o var ya o kimmiş?
Biliyorum, Gargamel'miş.
<laughs>
Şimdi beni dinleyin tüm aboneler. İki gündür tembel Şirin dışında hiçbir Şirin iyi uyuyamadığı için Şirin Baba yarını tatil etmiş bulunuyor. Ve dikkatinizi bu noktaya toplayabilmişken Teleşirin'in doğru kullanımıyla ilgili yeni kuralları okumak istiyorum. Şimdi ilk kural şu.
Bu da ne?
Şirin Baba bu teleşirinimizin sonu demek oluyor.
<laughs> Sessizlik ne güzel değil mi?